Evet arkadaşlar, bizler herkese selam olsun. Çok büyük bir test yaptık arkadaşlar. Şimdi sizlere şöyle söyleyeyim. Hepimiz ne yapıyoruz? Karavanın dışına bakıyoruz. Of, çok güzel olmuş diyoruz. Ee, işte dökülen fiberlere bakıyoruz. Boyalarına bakıyoruz. Wow, süper diyoruz. İçine giriyoruz, mobilyaya bakıyoruz. Vay, süper diyoruz. Daha mobilya testlerine gelmedim. Mobilya testlerine de başlayacağım arkadaşlar. Şimdi peki hayatın gerçekleri nasıl? Bakalım hayatın gerçeklerine. Hayatın gerçeği bir. Hayatın gerçeği iki. Ve hayatın gerçeği üç. Gördünüz mü arkadaşlar? İşte her gördüğünüz aynı görünen şey gerçekte aynı değilmiş. Değil mi? Haydi bakalım şimdi testimize bakalım. Nasıl yapmışız bu testi? Arkadaşlar acayip iptidai şartlarda bir test yapıyorum. Bakın. Şimdi burada gördüğünüz gibi e, iki yüz yirmi, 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 iki yüz yirmi. Yani şu bölge iki yüz yirmi arkadaşlar. Şimdi şunları ölçüyoruz. yirmi sekiz, yirmi sekiz, yirmi sekiz. Şimdi hepsini birden tutacağız. Buradaki bu iki yüz yirmi iki yüz otuzluk bölgeye koyacağız. Şöyle şuradan başlayacağız. Hepsi böylece iki yüz yirmi iki yüz otuzluk bölgede olacak. bir, iki, üç. Arkadaşlar hepsini koyduk gördüğünüz gibi. Yani bu iptidai şartlar söylediğim gibi iki yüz yirmilerde bakın. Burası da iki yüz yirmi. Burası da iki yüz yirmi. Yani gördüğünüz gibi hepsi biraz daha şöyle çekim hatta. Evet, birbirlerine de değmesinler. Daha eşit bir sonuç çıksın. iki yüz yirmi, iki yüz yirmi, iki yüz. Bunu böyle alalım arkadaşlar. Çünkü çok adil olmuyor. Evet. iki yüz otuz. Evet. Şimdi bakıyoruz. Bir süre tutacağız. on dakika. on dakika sonra ısısına acayip şeyler olmaya başladı. Bu ürün içten ısıyı çok geçirdiği için erimeye başladı. Oysa ki diğerlerinde öyle bir şey görmüyoruz. Evet. Bu üründe de aynı şey oldu. Evet arkadaşlar, garip şeyler gerçekleşiyor.
Yani çok önemli bir test bu, biliyor musunuz? Arkadaşlar daha ikinci dakikada çok garip şeyler oldu. Daha fazla sürdürmenin bir anlamı kalmadı. Şu gördüğünüz gibi hiçbir bozulma yok. Bu kim biliyor musunuz? Diğerlerine bakıyoruz. Bu oldukça küçüldü. Arası boşaldı. Çok kötü durumda. Yine diğerine bakıyoruz. Ee, katmandan ayrılma oldu. Tamamen yapıştırıcı yüzeyden. Yapıştırıcı dayanmadı. Ee, bu da gene aynı şekilde oldu. Evet, bir tek bu testi geçen parça Atlas Karavan'ın parçası. Bunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, Atlas Karavan'ın kasa malzemesi şu anda gördüğüm Türkiye'nin benim test ettiklerim içinde en iyisi. Arkadaşlar, şimdi şu gördüğünüz Atlas Karavan'ın parçası. Elimle gayet rahat dokunabiliyorum. Isısına da bakarız gerekirse. Ee, bu bitik durumda zaten gördüğünüz gibi. Her tarafı bitmiş durumda. Ee, buna bakıyorum. Bu da aynı şekilde içindeki e, yalıtım malzemeleri ölmüş tamamen arkadaşlar. Ee, şimdi hemen ısılarını da ölçelim bakalım. Evet arkadaşlar, işte sonuçlar gördüğünüz gibi. Hemen şunu söyleyeyim. Sonuçların iyi olması çok iyi bir karavan anlamına gelmez. Malzeme yüzde ellidir. Ee, işçilik yüzde ellidir. Bunu unutmayın. Ama şunlarda işçilik ne olursa olsun ortaya iyi bir karavan çıkmaz. Evet, görünümü çok güzeldir, çok hoştur ama zaman içinde sizi mutsuz edecek problemler yaşarsınız. Ben şu anda bu söylediğim e, Atlas Karavan'ın malzemesine güvendim. Evet, şurada çok az bir açılma var mı? Yok. Ee, yani ne olur zaman içinde bilmiyorum ama şu yaptığım kısa testte e, en iyi sonucu bu verdi. E, diğerleri gördüğünüz gibi yani hiç de iyi sonuçlar vermedi. Isıyı çok hızlı geçirdiler. Tabii burada şu yüzeyin altında ahşap olması, biz bunu bu yüzeyden koyduk aşağıya. Bu yüzeyden koyduğumuzda buradan sonra ahşap var. Ahşaptan sonra burası var. Bu malzemenin ahşaptan dolayı ahşabın da ısı iletimi iyi olduğu için iyi bir de ahşap seçilmiş. Çok daha Korudu. Şimdi bunu da bu aşağı yüzeyden koyduk. Ee, bu yüzey üstteydi. E, tabi burada arada hiçbir şey olmadığı için bütün ısıyı olduğu gibi dıştaki malzeme içeriye yansıttı. Şimdi geldik buna. Bunda zaten hiçbir şey yok. Sadece dış yüzeylerdeki e, çalışma var. E, onun içinde olduğu gibi bu malzeme ısıyı geçirdi. İçindeki X P S yandı, bitti, kül oldu. Yani bu ikisinde de sonuç iyi değil. Eğer işçiliği, kasa işçiliği iyiyse en iyi sonuç bunda. Yani Atlas Karavan'ın kullandığı malzemede. Karavana uygun bir malzeme seçmiş. Tebrikler.